Merhaba dostlar, Berat ben, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere SQL veri tabanı alakalı bir hatanın çözümünü göstereceğim. Hatamız ne? Bu stüdyoya girerken sunucu bulunamadı hatası ya da işte yönetim merkezinden serverları açmaya çalışırken bize karşımıza çıkan zaman aşımı hatası. Şimdi bu iki hatanın da direkt çözümü şu arkadaşlar. Önce bir SQL veri tabanını tamamen silmeniz gerekiyor. Tamamen silin. Ben size kabaca şöyle göstereyim. Denetim masasına giriyorsunuz. Programın kaldığı kısmında SQL veri tabanına kadar gördüğünüz her şeyi silin. Ben nerede? Şurada. Mesela şunlar olsun. OLEDB'ler falan olsun. Bunları silin arkadaşlar tamamen. Sildikten sonra ikinci yapacağımız şey de komut sistemini yönetici olarak çalıştırmak olacak. Ben size iki tane kod vereceğim açıklama kısmına. Nerede? Tamamdır. Bu iki kodu ben size açıklama kısmına vereceğim arkadaşlar. Öncelikle şu kodu, ilk kodumuzu yazıyoruz. Size bu kodun ne anlama geldiğini ve niye yazdığımızı hemen söyleyeyim. Şimdi Windows 11'in bazı disk cihazlarında disk boyutu daha fazla oluyor. Yani mesela benim disk boyutum da aynı şekilde fazlaydı. Ve SQL veri tabanında disk boyutu olarak 4095 byte'ı desteklediği için, yani kısaca 4 megabyte'ı desteklediği için arkadaşlar bir hata karşımıza çıkartıyor. İşte o hatada SQL Server sunucusu bulamadı hatası. Bunu yaparak, yani bu kodu yazarak biz disk boyutumuzu 4095'e ayarlamış oluyoruz. Aslında çözüm bu kadar bitti ama son bir şu kodda bizim disk boyutumuzun yani sabitlenip sabitlenmediğini gösteriyor. Bunu yapıp Enter'a bastığımızda şöyle bir ekran çıkıyorsa karşınıza bilin ki sabitlenmiştir. Artık bizim disk boyutumuz 4095 olmuştur. Şimdi daha sonra yapacağımız ikinci şey de üçüncü şey daha doğrusu bilgisayarımızı yeniden başlatmak olacak. Tamamen yeniden başlatın arkadaşlar bilgisayarı. Açtığımızda benim açıklamaya koyacağım linkteki videodan kurulum yapın. O videodaki kurulumun aynısını yapın. Daha sonra SQL veri tabanına rahat rahat giriş yapabileceksiniz. Çözüm bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yaramıştır. Kendinize bakın. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olup olmadığını da açıklama kısmına yazarsanız, eğer sorun tekrar karşınıza çıkarsa bana Instagram'dan ya da dediğim gibi açıklama kısmından yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi çalışmalar.